Merhabalar, Aşkının Lezzet Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere bu gördüğünüz şekli şahane, tadı efsane elmalı kurabiyelerimin tarifini vereceğim. Yapımı çok kolay ve lezzetli olan kurabiyelerin yapımına geçelim isterseniz. Elmalı kurabiyelerimiz için 3 adet elmamız var. Elmalarımızın kabuklarını soydum ve elmalarımızı şimdi rendeleyelim. Elmaları rendeledik. Üzerine bir yemek kaşığı limon suyu ilave edip karıştıralım. Tavamızı ocağımıza aldık. 3 yemek kaşığı şeker ilave ettik. Şekere kaşık sürmeden erimesini bekleyelim. Bu şekilde tavamızı sağa sola çevirerek şekerimizi eritelim. Eriyen şekerimize 1 yemek kaşığı tereyağı ilave edip bu şekilde tereyağıyla beraber ikisini karıştıralım. Tereyağı da eridikten sonra elmamızı ilave edelim. Bu şekilde elmalarımızı kavuralım. Elmalarımız suyunu çekti. Üzerine şöyle bir tatlı kaşığı tarçın ilave edelim. Ve tekrar karıştıralım. Bir avuç kırdığımız cevizimizi ilave edip 1-2 dakika daha kavurup altını kapatalım. Elmalı kurabiyenin hamuru için oda sıcaklığında 80 gram tereyağımızı kabımıza alalım. İçerisine 1 adet yumurta, 2 yemek kaşığı yoğurt, 3 yemek kaşığı şeker, yarım rendelenmiş limon kabuğu, 1 yemek kaşığı limon suyu, 1 paket vanilya, yarım paket kabartma tozunu ilave edip hepsini karıştıralım.
İçerisine unumuzu ilave edelim. Ve bu şekilde biraz daha karıştırıp sonra hamurumuzu elimizle yoğurmaya devam edelim. Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yumuşak bir kıvam oldu. Şöyle göstereyim hamuru. Bakın bu şekilde hamurumuzun üzerini streç filmle kapatıp 15 dakika dinlendirelim. Hamurumuzu tezgahımıza aldık. Hamurumuzu küçük bezelere bölelim. Arkadaşlar bezemizin büyüklüğü bu kadar olacak. Tezgahımıza alalım bezemizi. Merdane ile açalım. Hamur yağlı olduğu için gayet kolay açılıyor. Hamurumuzu kahve tabağından biraz büyük olacak şekilde açalım. Yapımı çok kolay, gördüğünüz gibi. Yemesi de bir o kadar lezzetli arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Şöyle bir aparatımız var. Onunla hamurun ortasına gelecek şekilde hamurumuzu keselim. Ve elmalı harcımızdan hamurumuzun bu köşesine koyalım. Ve bu tarafından bu şekilde katlayıp uçlarını parmak uçlarımızla birleştirelim. Ve böyle yaparak hamurumuzu döndüre döndüre kapatalım. Bu şekilde altını da kapatıp gördüğünüz gibi harika şekilde kurabiyelerimiz oldu. Bakın görüntüsü harika. Bir tane daha gösterelim isterseniz. Şurada açtığımız hamurumuz var. Bu şekilde kesip elmalı harcımızdan yerleştirelim. Ve uçlarını kapatalım. Döndürerek hamurumuzu getirelim. Altını kapatalım.
Bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar, bakın harika oldu. Elmalı kurabiyelerimiz hazır arkadaşlar. Ben şöyle kenarına biraz haşhaş dökmek istiyorum. Arzu ederseniz siz de dökebilirsiniz. Daha güzel bir görünüm oluyor. Bu şekilde yapıp tepsimize dizelim. Kurabiyeleri tepsimize dizdik. 180 derecede üzeri pembeleşene kadar pişirelim. Kurabiyelerimiz fırından çıktı. Sıcakken üzerlerine pudra şekeri serpelim. Soğuduktan sonra servis yapacağım. Arkadaşlar kurabiyelerimizi pişirdik, soğuttuk, tabağımıza aldık. Gördüğünüz gibi harika görünüyor. Bakın arkadaşlar, şekli de şahane, tadı efsane, harika elmalı kurabiyelerimiz oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şöyle içini keserek ben size göstereyim. Bakın harika, içi de dolu dolu. Harika bir lezzet arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip beğeni yapmayı unutmayın. Afiyet olsun. Hoşça kalın.